Sevgili gençler merhaba. Yeni konumuz süper iletkenler. Elektrik konusunu hatırlayalım. Elektronların hareketlerine karşı gösterilen zorluk derecesine biz direnç diyorduk. O zaman bu süper iletkense direnç özelliği az olan madde anlamına gelecek. Peki acaba elektrik konusunda olduğu gibi direnci en az olan veya öz direnci en az olan maddeler hangileriydi? En iyi ileten gümüş, sonra bakır, sonra altın şeklinde sıralanıyordu. Öz dirençleri küçük olduğu için. Acaba bu maddeler süper iletken mi oluyorlar belli bir süreçten sonra? Hiç de öyle düşündüğünüz gibi değil arkadaşlar. Çünkü süper iletkenlerin başlangıçta yalıtkan bir özelliğe sahip olduğunu, belli bir özellik kazandığında ki bu sıcaklık değeri olmuş oluyor ve bundan dolayı da süper iletkenlik moduna geçtiğini gözlemliyoruz. Yani süper iletkenlerin çoğu bazı bileşik ve alaşımlar olmuş oluyor. Süper iletkenliğin tarihsel gelişimine baktığımızda 1911 yılında Hollandalı fizikçi Onnes süper iletken malzemeleri keşfediyor. Süper iletkenlik özelliği kazanma düşük sıcaklıklarda gerçekleştiği için aslında Onnes kariyerini aşırı düşük sıcaklıklarda soğutma işlemini araştırmaya adadığından dolayı burada süper iletkenlik durumuyla karşılaşmış oluyor. Onnes bilimsel çalışmalarına devam ederken 1908 yılında helyumu 4 Kelvin sıcaklığına düşerek sıvılaştırıyor. Ve bu yaklaşık olarak arkadaşlar eksi 269 santigrat derece olmuş oluyor. Tabi bu soğutma işlemleriyle alakalı çalışmaları devam ederken maddelerin iletkenlik özelliğini de araştırıyor ve soğutulduklarında maddelerin dirençlerinin azalarak akım değerlerinin arttığı sonucuna ulaşmış oluyor. Onnes saf cıvayla yaptığı çalışmalarda sıcaklığını 4.2 Kelvin'e düşürdüğünde direnç özelliğine baktığında birden direncinin sıfırlandığını fark ediyor ve maksimum değerde bir akım oluşuyor. İşte arkadaşlar bu özelliğine süper iletkenlik özelliği adını takıyor ve maddeler kritik sıcaklığa ulaştığında ki bu küçük bir sıcaklık, yani soğutulma işlemiyle buna ulaştırıyoruz maddeleri ve eksi 200 civarlarında arkadaşlar bunlar. Bakın burada 4.2 Kelvin dedik, eksi 269 derece civarında bir sıcaklık. Tabi şu an bunlar eksi 200 civarında seyrediyor. Yani kritik bir sıcaklığa ulaştığımızda birden direnci yok oluyor, sıfırlanıyor ve maksimum değerde akım özelliği göstermiş oluyor. Onun için de direnç olmadığı için kablolarda haliyle ısıdan dolayı enerji kaybını da bu şekilde önlemiş oluyoruz. Süper iletkenlere baktığımızda ise bu kritik sıcaklıklarının her süper iletken moduna geçen malzemelerde farklı sıcaklık değer almasından dolayı maddeler için ayırt edici bir özellik olduğunu söylüyoruz. Bakın burada bir grafiğimiz var. Direncin sıcaklığa bağlı değişim grafiği. Bakın sıcaklık düştükçe direnç azalıyor, azalıyor, azalıyor. Belli bir değere ulaştığında birden sıfırlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4.2'den sonra Birden bakın düşüyor ve 4.1'e geldiğinde işte kritik sıcaklık dediğimiz sıcaklık arkadaşlar bu sıcaklık değerinde akım maksimum değere ulaştı ve direncimiz sıfırlandı ve maddeler için ayırt edici bir özellik olarak bunu söyleyebiliyoruz. Onnes bilimsel çalışmalarına devam ediyor ve 4 Kelvin'e düşürdüğü kurşundan yapılmış çember şeklindeki bir tele akım vererek, elektrik akımı vererek bir sene sonra baktığında yine o telde elektrik akımının hala devam ettiğini gözlemliyor. Tabi bu dirence maruz kalmamasından, süper iletken moduna geçmiş olmasından kaynaklanıyor. Yani enerji kayıplarını sıfıra indirmiş oluyor neredeyse. Ondan dolayı da arkadaşlar bu süper iletkenlerle alakalı çalışmalarından, araştırmalarından dolayı 1913 yılında Nobel Fizik Ödülünü hak kazanmış oluyor. Yine 1933 yılında Meissner dediğimiz bilim insanı bu süper iletkenlerin manyetik özelliklerinin çok önemli olduğunu fark ediyor ve sıfır dirençle maksimum akımla çok güçlü mıknatıslar elde edilebileceği düşüncesine kapılıp burada manyetik anlamda araştırmalar yapıyor. Süper iletken pozisyona geçebilecek maddenin sıcaklığını azalttıkça azalttıkça kritik sıcaklığa ulaştıktan sonra, yani direnci sıfırlandıktan sonra maksimum değerde bir manyetik alan özelliği göstermiş oluyor ve bu manyetik alanın diamanyetik özellik göstermesinden dolayı burada manyetik alan kuvvet çizgilerini seyrekleştiriyor. Yani manyetik alan çizgilerini dışarılıyor diyoruz. Mesela manyetik maddeleri 3'e ayırmıştık. Ferromanyetik, diamanyetik, paramanyetik maddeler şeklinde. Ferromanyetik maddeler mıknatıslardan kuvvetli bir şekilde etkilenen maddelerdi ve buradaki manyetik alan çizgilerini çok sıklaştırıyordu. Diamanyetik maddelerde seyrekleştiriyor. Yani burada gördüğümüz gibi arkadaşlar süper iletken moduna geçen malzememiz bakın diamanyetik özelliği kazanarak, yani manyetik alanı dışarılayarak bu şekilde havada böyle kalabiliyor. Şu anki maglev trenlerindeki mantık aslında bu. Yani güçlü mıknatıslar etkisiyle kocaman tren raylarla bağlantısı kesilecek şekilde havada yani hareket etmiş oluyor. Bu şekilde de enerji kaybı en aza indirgenmiş oluyor o raylardaki sürtünmeden dolayı. İşte diamanyetik özelliği kazanması sayesinde kocaman treni biz raydan yukarıda belli bir mesafede tutarak hareket ettirilmesini sağlamış oluyoruz. Süper iletken malzemelerin kritik sıcaklığa ulaştıktan sonra manyetik alan çizgilerini bu şekilde seyrekleştirmesine veya dışarılamasına Meissner etkisi diyoruz. CERN gibi dev laboratuvarlarda atom altı parçacıkları hızlandırırken elektriksel ve manyetik alanda bu parçacıkları hareket ettirmeye çalışıyorlar. Tabi orada süper iletken malzemeler kullanılıyor. Tabi oranın enerji sarfiyatını düşündüğümüzde insanlar genelde hani demek ki çok enerji harcanıyor, çok hızlandırılıyor ya atom altı parçacıklar.
Ondan dolayı da çok enerji tükettiği düşünülüyor. Fakat bu hızlandırıcılarda süper iletken olması arkadaşlar, gerilimi verdikten sonra bakın süper iletken moduna geçtikten sonra zaten bir direnç özelliğiyle karşılaşmıyor. Onnes'i hatırlayın. Bir yıl sonra bile akım elde ettiğini fark ediyor. Onun için de arkadaşlar orada bir verdiklerinde bu elektriği oradaki elektronlar yeteri kadar bir hıza ulaşmış oluyor ve bu sürekli bir akım verecek şekilde gerçekleşmiyor. Sürekli bir akım verecek şekilde gerçekleşmiyor. Onun için aşırı miktarda elektrik enerjisi harcamamak için zaten süper iletken malzeme kullanmış oluyorlar. Sonuç olarak süper iletkenlerin iki tane temel özelliği var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi manyetik alanı dışarılaması. Yani Meissner etkisi dediğimiz içerisinden manyetik alan çizgisi geçmez. İkincisi de arkadaşlar elektriksel anlamda kritik sıcaklığa ulaştığında direnci minimuma indiği için akım maksimum değerine ulaşır. Yani kritik sıcaklık değerinde direnç sıfırlanır diyoruz. Şekilde maglev trenini görüyorsunuz. Bu maglev trenlerinin ön ve arka kısımlarında süper iletken moduna geçmiş süper mıknatıslar kullanılmış oluyor ve diamanyetik yani manyetik alanı dışarılama etkisinden yani Meissner etkisinden yararlanarak burada trenin yaklaşık 10 mm havalanmasını sağlıyor. Yine elektrik akımıyla itme gücü oluşturuyor. Akım ters çevrilerek de yine onu durdurmak için ters yönde bir akım oluşturularak trenin bu şekilde hareket etmesi sağlanıyor ve hızlı bir şekilde sürtünmeden enerji kaybı olmayacak, yine enerji tasarrufu sağlanacak şekilde bir seyahat gerçekleştirilmiş oluyor. Süper iletkenlerin kullanıldığı yerlere geldiğimizde akım taşınmasında, depolanmasında, yine güçlü mıknatısların yapılmasında, haberleşme ve elektronik devrelerde de yine manyetik özelliklerden yararlandığımız için süper iletken malzemelerle haliyle daha güçlü manyetik etkiler elde edebiliyoruz. Yine MR cihazında anlatmıştık. Güçlü mıknatıslar kullanılıyor manyetik rezonans cihazımızda. Yine bu şekilde arkadaşlar manyetik özelliği kullanılabilecek tüm yapılarda aslında buradaki süper iletken malzemeleri kullanabiliyoruz. Örnek sorumuzda elektrik akımına karşı direnç göstermeyen maddelere süper iletken madde denir. Bir malzemeyi süper iletken hale getirmek için verilen özelliklerden hangileri kesinlikle sağlanmalıdır şeklinde sorulmuş. 1. Kritik sıcaklık. Evet arkadaşlar, bir maddeyi süper iletken moduna geçirmek istiyorsak onu düşük sıcaklarda elde edebildiğimiz için bir kere kritik sıcaklığa kadar ulaşacak, direnci sıfırlanacak. Ondan sonra süper iletken moduna geçmiş olacak. Bu kesinlikle sağlanmalı. Sıcaklık değerine getirmemiz gerekiyor. 2. Malzemelerin metalden seçilmesi. Yani illa iletken olması şart değil arkadaşlar. Yalıtkan bir malzemede soğutulduğunda süper iletken moduna geçebilir. Onun için böyle iyi iletkenler normal günlük hayatta Ve normal sıcaklıklarda kullandığımız maddeler iyi bir iletkenken bakıyorsunuz ki soğuttuğumuzda bunun direnç değerleri azalıyor, akım artıyor ama süper iletken moduna geçmiyor. Bazı yalıtkanların, bazı bileşik ve alaşımların süper iletken moduna geçtiğini biliyoruz. Ondan dolayı da buna kesinlikle sağlanmalıdır diyemeyiz. 3. Kritik manyetik alan. İşte arkadaşlar belli bir sıcaklığa ulaştıktan sonra, kritik sıcaklığa ulaştıktan sonra Meissner etkisiyle manyetik alanı dışarılaması gerekiyordu. İşte kritik manyetik alan kesinlikle burada sağlanmalıdır diyoruz. Cevabımız 1 ve 3 doğru olmalı.